Şimdi bir evcil hayvan firmasına gideceğiz. Kim istemez ki onların enerjisiyle dolu bir evde yaşamayı? Bazı insanlar evde hayvan beslemenin sağlıksız ya da zor olduğunu düşünüyor olsalar da manevi olarak bu düşüncenin doğruluğuna pek inanmıyorum. Şimdi evcil hayvanların dünyasına gidiyoruz. Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Balıkesir Erdek'ten sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Ender Pet Shop'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ender Bey ve eşi Feriha Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Feriha Hanım merhabalar. Merhabalar. Ender Bey merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz? Allah şükür siz nasılsınız? Teşekkürler efendim. Sağ olun bizler deyiz. Öncelikle efendim bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Rica ederiz, biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Ben röportajımı işinizle başlamak isteyeceğim Feriha Hanım'la. E, Feriha Hanım ben firmamızdan ve yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimizi sizleri tanıtmak istiyorum. Feriha Hanım kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu? Ben 1979 Eskişehir doğumluyum, ev hanımıydım. Ee, eşimin hayvan sevgisi aşırı derecede olduğu için e, bende de o tarafı kayma oldu. Dolayısıyla insan eşini seviyorsa onu da seviyorsunuz. Ee, bu sektöre girdik. Ee, şu an e, hayvanlarla işli dışlı bir işimiz var. Bundan çok mutluyuz. Ee, bu şekilde. Bu şekilde de faaliyetler devam ediyor diyebiliriz. Teşekkür ederim Aynen. sizlere ve sözü Ender Bey'e verelim. Ender Bey sizleri tanıyalım sektöre e, giriş şekliniz nasıl oldu efendim? Ben küçüklüğümden beri yani hayvanları sevdiğimden dolayı ben yani bu işi çok önem veriyorum, değer veriyorum. Hayvanlara çok değer veriyorum. Hayvanları çok seviyorum. E, yarışmalara katılıyorum. Evet ama e, Balıkesir'de de bir açıklık vardı sanırım. Yani Balıkesir'in buna ihtiyacı vardı. Erdeğin özellikle. Evet. Müşterilerimiz yani o konuda e, bizden çok memnunlar. Yani yeni açılan bir işletme olarak e, biz elimizden geldiği kadar uygun vermeye çalışıyoruz fiyatlarımızda makul fiyatlara vermeye çalışıyoruz. E, kimseyi kırmamaya çalışıyoruz. Hayvan severlere önem veriyoruz. Evet. Ve şu an bu şekilde de iki eş sır sır tomuz omuza verdik, mücadele ediyoruz evet. diyebiliriz. Biraz evet. önce bahsettiğiniz daha çok yeni kurulduk. 2017 yılında bu yola çıktık. Evet. Tabii sektörde bir geçmişimiz mutlaka var ama neler yapıyoruz burada? Ender Pet tanıyabilir miyiz sizlerden? Ee, ender Pet Shop olarak e, hayvanların yiyecekleri olarak kedi mamaları, köpek mamaları, çeşitleri, ithal ve yerli olarak ürünleri... Ee, elimizden geldiği kadar yasal o e, süreç çerçevesinde bize verilen e, ruhsatla ilgili bütün evraklarımız her şeylerimiz tam olarak e, devam edip hayvanların e, yasal olan hayvanları resmi olan pet shoplarda satış ve uygun koşullarda sağlamak şartıyla e, bakımlarını her türlü şeylerini yapıyoruz. Yani sahiplendirmeler yapıyoruz ücretsiz sahiplendirmeler yapıyoruz. Ee, yani çok böyle dışarıda veya şeyde uygun e, elimizden geldiği kadar yani yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani şunu söyleyebiliriz aslında e, önce hizmet ondan sonra ticaret anlayışı. Önce, önce öyle. insaniyet yani. Bizim için ilk yani. önce insanların ailecek, rahatlıkla gelebilecekleri, rahatlıkla alışverişlerini yapabilecekleri ve buradan mutlu şekilde ayrılacakları. Bizim hedefimiz bu. Başka hiçbir evet. hedefimiz yok açıkçası. Ama bence sizin başarınızın sırrı işinizi de çok severek yapıyorsunuz. Aynen öyle. İşimizi seviyoruz, hayvanları seviyoruz, insanları çok seviyoruz. Zaten bu işin sırrı sevgi. Bir bu iş bir puzzle parçası gibi. böyle. hani yerli yerinde olması lazım. Hiç eksik olmaması lazım ki düzenli bir şekilde ilerleyebilmesi adına. Aynen öyle. Zaten biz de eksiklerden dolayı bu işi başladık. Evet. Sebebi buydu. Sektördeki eksiklerin e, tamamlamaktı bir noktada bizim için bu çok önemliydi e burada işte hayvan çeşitlerimiz bizim için çok önemli balıklarımız kuşlarımız ki kuşlarımız ve balıklarımız diyorum bunu özellikle söylüyorum hepsi bizim verdikten sonra da bizim hiçbir şey fark ya. etmiyor bizim için köpeklerimiz kedilerimiz Hepsiyle burada bütün gün e, çok mutlu bir şekilde e, hizmet vermeye çalışıyoruz. Evet. Yani aslında insanların da mutluluğu sizi mutlu ediyor diyebiliriz değil mi evet. bu noktada? Evet, aynen öyle. Net aynen. bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Evet. Peki gelen konuklar genelde nerelerden geliyorlar? Genelde e, bizim buraya bağlı bulunan adalar, Marmara Adası, Marmara Adası, Avşa Adası, Karşıyaka evet. orlardan e, gene köylerimiz var 4-5 tane e, yakın illerde e, buraya bağlı, ilçeye bağlı köylerimiz var. Oralardan müşterilerimiz edinmeye başladık. Geliyorlar. Değil mi? E, çok memnunlar. Daha evvelden diyorlar, niye açmadınız, açmadınız. böyle? <laughs> sizi açmadınız, neredeydiniz filan. <laughs> yani biz bir açığı e, burada tamamladık. Kesinlikle, hedefler hedeflere ulaşabildik. Memnuniyetimiz, e, müşteri memnuniyetimiz e, çok üst seviyede şu anda. Yani müşterilerimiz çok memnun kalıyor. Ee, Dolayısıyla bizim de memnuniyetimiz. Müşteri yani. ne kadar memnunsa biz, biz de o kadar memnunuz. Hedeflerimize bayağı büyük oranda ulaştık. Evet. Ee, hala eksiklerimiz var, tamamlamaya çalışıyoruz. Evet. Ee, bu da biraz zaman gerektiriyor, ama önemli olan dedim ya karşılıklı memnuniyet. Evet, e, hedefler de hiç bitmiyor, ne insan hayatında bitiyor, ne sektör bazı bitiyor, evet. değil mi? Evet. Biz bu yolda başarılar yerim sizlere. Bir kere herkesi bu aile yerine buradan davet edelim. Aynen öyle. Bizim için önemli olan dediğim gibi tekrar söylüyorum, ailecek rahatlıkla gelebilecekleri, çok memnun olarak ayrılabilecekleri bir yer. Herkesi mutlaka bekliyoruz. Alışveriş yapıp yapmamak hiç önemli değil. Sohbet için, bir çay içmek için e, mi? mutlaka bekliyoruz evet. ve herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Çok ben vermiş ]iniz. olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sağ olun. Çok, çok teşekkür ederiz. Evet İşkolik programı izleyenleri sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Balıkesir Erdek'ten seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Ender Pet Shop'a konuk olduk ve buradan şimdi şimdilik bu kadar sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.